Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen çok güzel bir set görüntüsünü sizlerle paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Hande Erçel sette fanlarıyla beraber buluşmuş. Muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Sizler için her gün çok güzel paylaşımlarla geliyoruz. Hande Erçel'i fanları sette ziyarete gelmiş ve çok güzel fotolarla ekranlara gelmiş oldu. Hande Erçel ve fanlarından gelen muhteşem görüntüler göz kamaştırıyor. Her zamanki gibi göz kamaştırıcı görüntülerle ekranlara gelen güzel oyuncumuzun muhteşem karelerini sizlerle her gün paylaşıyoruz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.